Herkese merhaba. Umarım, yani şimdi planlama ajansı şapkamla konuşmayacağım. Biraz akademisyen şapkasıyla konuşacağım ama şunu aslında biraz da duyurmak isterim. Planlama ajansı olarak da bizim çalışmalarımız olacak. Bir, İzmir'in 50 yılını konuşmak istiyoruz. 2074'ü konuşmak istiyoruz. Şimdi 2074'e 50 yıla projeksiyon yapmak için aslında teknoloji ve şehirler ilişkisi nereden geldi, nereye gidiyor? Biraz bunu anlatmak için buradayız. Ceylan hocamla birlikte aslında hazırladık, birlikte sunacağız. O yüzden ben çok kısa bir giriş yapmak istiyorum. Akademik olarak da benim çalıştığım alanlardan bir tanesi bu. Biraz anlatmak istiyorum size. Yani geleceğin şehirlerine yönelik optimist bir bakış açısı da olabilir, pesimist bir bakış açısı da olabilir. Biz realist bir bakış açısı izlemeye çalışacağız. En azından biraz kritik, eleştirel bir bakış açısı izlemeye çalışacağız. O yüzden izlerken yani bu teknoloji harika bir şeymiş falan gibi de düşünmenizi istemiyoruz. Çünkü şehir söz konusu olduğu zaman aslında ilişkimizi yeniden yeniden kurmamız gerektiğini söylemem gerekiyor. Şimdi teknolojiyle kent nasıl algılanmış, zaman içinde nasıl dönüşmüş? Böyle bir kısa bir grafik var. Bunun bir kısmı İngilizce, ben sonra bu kısmı Türkçeleştirdim, sonra da gidiyor. Ama anlatmak istediğim bir şey var. O da şu. Bu hikaye 1978'de başlıyor. Teknoloji ve kent ilişkisine yönelik algılamamız. O zaman teknoloji kent ilişkisinde şöyle bir şey var. Bir tür sanallaştırma durumu var. Yani kent dediğiniz şey bilgisayar ekranında sanal olarak nasıl gösterilir, biz onun içinde nasıl dolaşırız gibi bir şey var. Yani iş buralarda öncelikle böyle başlıyor. Ondan sonra 1980'lere geldiğimiz zaman şöyle bir düşünce oluşmaya başlıyor. Deniliyor ki bu teknolojiler artık bizim kentlerde yaşamamızı gerektirmeyecek kadar gelişti. Başlarda bu telefonla başladı biliyorsunuz. Telefonla işlerimizi uzaktan yapmaya başladık. Sonra dediler ki bilgi iletişim teknolojileri gelişiyor. O zaman biz bir köyde de otursak işlerimizi yürütecek duruma geliriz. Bakın bu düşünce 1980'lerde başlamış. Bugün dijital göçebe dediğimiz insanlar ve bugün işlerini gerçekten evden yürütüp Amerika ile çalışan, Almanya ile çalışan insanlar zaten şimdi böyle yapmaya başladılar. Bakın bu düşünce 1980'lerde zaten varmış. Sonra bir başka kırılma daha oluyor. Deniliyor ki bu 80'lerin sonuna doğru bu teknolojik ilerlemeler kentlerde aslında bir ekonomik kalkınmanın da kaldıracı olabilir. Çünkü dünya değişiyor, inovasyon yapmak çok ön plana geliyor. Teknolojiler bizim için Rekabetçi avantajı sağlamakta, kentleri ileriye götürmekte, yeni teknolojileri barındıran yer olmakla çok önemli hale gelebilir. Dolayısıyla böyle bir şey çıkmaya başlıyor. İşte bilgi kenti falan olmak gibi bir konu başlıyor. Sonra 90'lara geldiğimiz zaman 90'larda özellikle de internet teknolojilerinin vatandaşla buluştuğu bir zamana denk geliyoruz. İşte internet gündemimize girmeye başlıyor. Yani ben kendi halimi hatırlıyorum. Şimdi ben <laughs> 50 yaşında biraz geçtim. Şöyle bir şey, biz ilk bağlandığımız zaman, üniversiteden falan bağlandığımızda hemen ilk yapmaya çalıştığımız şey, o zamanlar tabii şey yoktu. <laughs> Instagram falan yoktu ama siyah beyaz bir ekran üzerinden başka insanlarla yazışmaya çalışıyorduk. Yani ilk sosyal ağlar aslında o zaman kurulmaya başlamıştı. 90'ların başında insanlar birbiriyle iletişim kurmaya başlayınca ve teknoloji herkesin evine girmeye başlayınca yavaş yavaş şöyle bir fikir oluşmaya başlıyor. İnsanlar birlikte bir araya gelip bir topluluk oluşturabilir mi? Yani toplumsallaşmaya başlıyor, sanal topluluklar oluşmaya başlıyor. Böyle bir dünyaya doğru geliyor. Sonra bir şey daha var, bir kırılma daha var. O da mobil teknolojiler. Mobil teknolojiler gelince, yani telefon cebimize girdiği andan itibaren şöyle bir şey oluyor. Ben bir yerden bir yere gitmek için işte evden çalışayım, ofisten çalışayım, parktan çalışayım, şu an bulunduğumuz yer gibi yerlerden çalışayım. Her işimi kesintisiz yürütebilirim, devam ettirebilirim. O zaman bu tür ayrımlara artık gerek yok gibi bir düşünceye gelmeye başladık ve bu bizi biraz kesintisiz kent gibi bir hikayeye doğru getirdi. Sonra yavaş yavaş eklene eklene en son geldiğimiz yerler buralarda bir yerde. Şimdi bunun çok çok farklı versiyonlarını yaşıyoruz ama bir gerçek var. Onu biraz göstermek istiyorum. Bunu geçeceğim. Bu yaratıcılıkla ilgili. Gerçi buranın meselesi şimdi <laughs> Create in İzmir'i atlamak istemiyorum ama en azından şunu söyleyeyim. Yaratıcı kişileri hikayenin içine dahil etmek önemli. Sadece bunu söyleyeyim. İkincisi de şunu söyleyeyim. Bir kentin teknolojiyle yaşaması için sadece teknoloji yetmez. Bir kentin mekan kalitesinin iyi olması lazım. Bir kentin erişebilirliğinin, bağlanabilirliğinin olması lazım. Yani internet çekmiyor falan derseniz bu iş olmuyor. Kentsel çeşitlilik olması lazım. Her tipte insanın yaşaması gerekiyor. Neden bu önemli? Toleransın olmadığı yerde yaratıcılık olmuyor. Kentsel büyüklüğünün olması lazım. Belli bir kritik kütleye ulaşması lazım. Ve daha da önemlisi sosyal eşitlik olması lazım. Teknolojiye erişen, erişemeyen, fakir, zengin aradaki farkların çok olmaması lazım. Şimdi bunları yapmazsanız, bunlar temel. Yani bir evin temeli gibi bir şey. Bunları yapmazsanız şunlar yaşamıyor burada. Diyeyim, geçeyim.
Yapılabilecek şeyler çok. Şimdi dijital ikizlerden bahsediyoruz. Bizim burada teknoloji inovasyon şirketimiz bu işin içine giriyor. Dijital inovasyona, çok da dijital ikiz konusunda çok da önemli. Bence çünkü şöyle bir şey var, bunu hiç unutmamak gerekiyor. Kentlerin, şehir planlaması, kentlerin yönetimi artık dijital ikiz teknolojilerin üzerine gidiyor. Bunu çok iyi kavramamız lazım. Yani bütün bu anlattığım şeyler artık birleşti. Tek bir çatıya dönüşmeye başlıyor. Bunu söylemem lazım. Bununla istediğimiz tipte analizi saniyeler içinde artık yapabileceğiz. Bakın bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bakın 2006'da bu teknoloji vardı. Bunlar cep telefonlarından Roma'daki Madonna konserinde telefonla konuşan insanların ısı haritasını gösteriyor. İnanılmaz bir şey. Bunu artık çok kolay yapıyoruz. 2006'daki bir yenilik projesi olarak gösteriliyordu. Demek ki teknoloji süreçleri iyileştiriyor. Bir de kötü tarafı var. Şimdi biraz şeye doğru, kritik realist tarafa doğru geleceğim. Ceylan Hoca'ya sözü bırakacağım. O da şu. Bu bir reklam serisiydi. İşte yanlış iş için yaşam çok kısa diye. Şimdi artık bunların hepsini dijital teknolojiler yapıyor. Yani artık ne bileyim bankada paranızı <laughs> vermek için bir insana ihtiyaç yok. Ya da veznede birinin olması için bir kişiye ihtiyaç yok. Ya da işte canlı müzik dinlemek için birine <laughs> ihtiyaç yok gibi görünüyor. Bunların hepsini artık insansızlaştırmayla yapmak mümkün hale geliyor. Bu da insanlığın en büyük korkusu. Teknoloji işleri elimizden mi alacak sorusu. Şimdi buna iki yanıt var. Hem evet hem hayır. Evet, bazı konularda işler yer değiştirecek. Bu kesin. Çünkü Amerikan ekonomisi için bir örnek vereyim. Bir robot iş gücüne katıldığında 3 tane insanı o işten çekiyor. Bunu bilmemiz lazım. Diğer bir konuda bunlar olacak ve bunların sayısı artacak. Ama ne olacak? Şu yeni olasılıklar olacak. Yani yeni yeni şeyleri yapma fırsatları doğacak. Bunu unutmamak gerekiyor. Ve bir şey daha. Bunların reel olması için veriyi işleyecek çok iyi kapasitemizin olması gerekiyor. Bakın bu sunum 2015'te nesnelerin internetini sunumunu yapan birinden almıştım. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin sunumunda. Yıl 2015'te. Ve İzmir için bir analiz yapmış. Şimdi bakın İzmir için yaptığı analizde şunu söylüyor. Diyor ki bizim bugün Google'da saatlik olarak işlediğimiz verinin seviyesi bu. Petabyte seviyesi. Tam şu seviyede veri işleniyor. Bizim gelebilmemiz gereken seviyeler şu an buralar. Eğer bütün işler kesintisiz hale gelecekse olması gereken seviye bu. Yani günlük veri işleme kapasitesinin buralara gelmesi gerekiyor. Şu an şuralarda duruyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu iş reel mi? Yani şu an yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Hazır mıyız? Kısmen anlamına geliyor. Bunu unutmamak lazım. Bir de son bir şey.
Teknoloji eşitsizlikleri arttırıyor mu? Evet, arttırıyor. Şimdi bu yazılım sıralı toplumlardan bir şey. Bankaya gidiyorsunuz, sıra alıyorsunuz ama sıra herkese eşit yanmıyor. Çünkü bunun arkasında bir algoritma çalışıyor. O algoritma bazılarına sen hızlı geç diyor, bazılarına sen bekle diyor. Bunu unutmamak gerekiyor ve nihayetinde bütün sistemler çöktüğünde bu da dijital kıyamet senaryosu. Her şeyi oradan kontrol etmeye çalıştığımızda bazen bambaşka şeylere de sebep olabiliriz. Bunu da unutmamak gerekiyor diyeyim ve Ceylan hocamıza sözü bırakayım.
Çok teşekkür ederim Koray Hocam. Ben de teknoloji eşitsizlikleri artırıyor mu? Evet, artırıyor cümlesinden devam ederek sizlere bugün parçalanmış kentleşme diye bir sunum yapacağım. Ben biraz daha ciddi bir akademisyen kimliğimi takınıp biraz daha eleştirel bir sunum yapacağım ve ileride teknolojiyle birlikte kentlerin ne hale gelebileceğini ve bizim aslında neyi istemediğimizi anlamamıza yardımcı olacağını düşündüğüm bir sunum. Parçalanmış kentleşme aslında benim çevirdiğim bir terim oldu. Çünkü ben bir doktor öğrencisiyken küreselleşme, küresel kent ağları üzerine çalışırken tabii ki de o zamanlar teknolojinin önemi çok büyüktü. Küresel kentlerin hepsi teknolojik olarak altyapılarını çok güçlendirmeleri gerekiyordu ki bütün dünyadaki coğrafyalarla bağlantıları olsun. O sırada Splintering Urbanism diye bir kitapla tanıştım. Graham ve Marvin'in yazdığı 2001 yılında. Ve onlar aslında bu kentleşmede, küresel kent ağlarının oluşmasında altyapı ağlarına bakmışlardı. Ve bu altyapı ağları eğer eşit olarak dağılmıyorsa, ki dağılmıyor, sosyal ve ekonomik olarak bölünmüş parçalı kentler yaratıyorlar. Bu da kentlerin içerisinde, yani bir kentin diğer kentten daha az gelişmiş olması değil, kentlerin içerisinde çok eşitsiz coğrafyalar yaratıyordu. Şimdi bu bir dünya haritası tabii ki de bizim özellikle dünyadaki küresel kentleri bağlayan deniz altından geçen 378 adet 745 bin mil uzunluğunda uzanan kablolar var, fiber optik kablolar. Ve bu fiber optik kablolar bütün dünyadaki veri akışını sağlıyor. Ama bu veri akışına kimler daha çok erişim sağlıyor? Tabii burada daha ekonomik olarak üst düzeyde olan insanların önceliği olabiliyor. Bunu belki bilirsiniz, çok yakın bir zamanda, yaklaşık 1,5 ay önce asrın düğünü dedikleri bir düğün oldu. Asya'nın en zengin insanı Ambani ailesi, Mukesh Ambani'nin oğlu, gene zengin bir ailenin, Mumbai'de yaşayan zengin bir ailenin kızıyla evlendi ve 6 ay boyunca süren bir düğün oldu. Düğünün en son ayağı 1,5 ay önce Antilya dedikleri Bu gökdelende gerçekleşti. Gökdelen 27 katlı ama normal bir gökdelen boyutuna baktığımız zaman 40 katlı aslında. Ve hepsi Ambani ailesine ait, onların evi. Buraya bütün işte dünyadaki önemli zenginler, Bill Gates, Mark Zuckerberg, herkes buradaydı. Önemli sanatçılar, herkes buradaydı. Üzerinde 3 tane helikopter pisti, 168 arabalık bir garaj, sinema salonları, her türlü performansın sergilenebileceği salonlar var ve Mumbai'nin ortasında gayet herkese açık bir alanda olan bir yer. Mumbai'nin tabii ki de bir de başka yüzü var. Bu resim, bu fotoğraf çok iyi çıkmamış ama Sebastião Salgado diye bilirsiniz. Kendisi ünlü bir fotoğrafçıdır. 1990'larda özellikle kentsel eşitsizliği fotoğraflayan bir fotoğrafçı, Brezilyalı. Mesela bu da Mumbai'de. Mumbai'de herkesin temiz suya erişimi yok. Bu boru hattı Mumbai'nin daha zengin bölgelerine temiz su götüren bir hat. Fakat etrafındaki gecekondu bölgesi, oradaki insanlar sadece bunu köprü olarak kullanabiliyor. Dolayısıyla kentlerde evet altyapı var. İsteyen istediğine ulaşabiliyor. Ama bu ulaşım nasıl oluyor? O birazcık soru işareti. National Geographic'te çıktı 2019 yılında. Burada Cape Town'da, Güney Afrika'da olan bir resim, ikisi de aynı yerde olan resim görüyorsunuz. Aynı bölge. Buradaki sazlık alanda buraya devam ediyor. Sazlık alanın bir kısmı gecekondu bölgesi ve insanların erişimi ve oturduğu evler bu durumda. Aynı yerde biraz da kendilerini bu alandan soyutlamak için sazlık alanın diğer tarafında daha korunaklı bir bölge ve elektrikli tellerle diğer taraftan ayırıyor. Elektrik var mı? Var. Burada var, burada yok. Aralarında belki birkaç yüz metre var. Bu da gene Güney Afrika'dan olan bir fotoğraf, aynı makalede çıktı. Burada gördüğünüz gibi daha düzensiz yerleşme, gecekondu mahallesi, araya bir buffer olarak, bir böyle tampon bölge olarak mezarlık girmiş. Ve mezarlığın öteki tarafında da daha ekonomik olarak daha çok kazanan insanların oturduğu bir yerleşim bölgesi var. Şimdi buradaki altyapıyla buradaki altyapı tamamen farklı. Muhtemelen burada temiz su bulmak zor, elektrik yok, kanalizasyon yok. Birkaç yüz metre ötede her şey var, istemediğiniz kadar var. İnternet altyapısı gayet güçlü. O zaman burada bir sorun var. <laughs> Sorunda da küreselleşmede aslında küresel sermayeyi çekmek için devletler, bu belediyeler de olabilir, merkezi hükümetler de olabilir.
Kentsel çekim alanları yaratıyorlar. Ve bu kentsel çekim alanları daha çok işte teknoloji bölgeleri, teknolojinin çok hem kendini gösterdiği ama mimari olarak da ikonik binaların olduğu yerler. Onun dışında diğer çok fazla görünmemesini istedikleri kısım aslında yolun altına süpürülüyor burada. Bu ne demek oluyor? Aslında bu önemli görülen bölgelerden, küresel sermayenin çekileceği bölgelerden bu yollar direkt havaalanına bağlanıyor, direkt önemli, daha önemli yerlere bağlanıyor. Ama diğer yerlerin çok görülmemesi onların teknolojik altyapı olarak çok da aslında bağlı olmamasıyla ilişkili. Buradakileri çok şey yapmayacağım, özet geçeceğim ama bu Koray Hocam 1978'den başladı. Ben biraz daha önceye gidiyorum. 1850'ler, 1850-1960'larda aslında endüstriyel metropolisin tamamen gelişmeye başladığı zamanlarda fabrikalar şehirleri yönlendiriyordu. Ve bu fabrikaların aslında çok ciddi bir altyapıya ihtiyacı vardı ve bu altyapılar devletler tarafından sağlanması gerekiyordu çünkü çok pahalı yatırımlar. Fakat 1970'lerdeki krizde artık ulusal hükümetler bu altyapıları, çok pahalı olan altyapıları sağlayamayacaklarını anladılar ve bunları uluslararası altyapı şirketlerine vermeye başladılar. Uluslararası altyapı şirketlerine verildiği zaman tabii ki de onlar belirli bir kazanç üzerine çalışan şirketler, çok büyük yatırımlara girmektense dönüşün garanti olduğu daha küçük yatırımlara girmeyi tercih ettiler. Bu da ne demek oluyor? Şehrin ekonomik olarak iyi bölgelerine daha iyi yatırımlar yapıldı, diğerleri biraz daha göz ardı edildi. Ve sonra neoliberal gündemde bu da devam eden 1980'lerden sonra bu gördüğümüz peyzaj oluştu. Tabii ki de bu hani illaki şey diye anlatmıyorum. Hani tabii ki de teknolojik olarak çok önemli bölgeler var ve bunların olması gerekiyor. Mesela lojistik bölgeler, arka ofis bölgeleri, dijital multimedya teknolojisinin yoğun olduğu bölgeler, yüksek teknoloji odaklı endüstriyel kümeler, doğrudan yabancı yatırım için yapılandırılmış yerler. Mesela İzmir Limanı. Buradan teknolojiyi çekemezsiniz. Tabii ki de en önemli teknoloji burada olmak zorunda. <clears throat> Arka ofislere baktığımızda işte data depolama merkezleri, e-ticaret çağrı merkezleri özellikle gelişmekte olan ülkelerde bulunuyorlar. Ve buralarda bu Hindistan, Filipinler ve Karayipler gibi ülkeler aslında çok da hani gelişmiş ülkeler değil ama çok ciddi bir teknoloji altyapısına sahipler.
Onun dışında belirli şirketlerin olduğu yerlerde fiber optik bağlantılar özellikle çok çok iyi oluyor. Silicon Valley gibi bölgelerde bu yüksek teknoloji kümelerinde tabii ki de yani belki de hani hiç şey olmayan bir yerde kuruluyor, çölün ortasında kuruluyor ama gene teknoloji oraya götürülebiliyor. Serbest bölgeler de buna dahil ki bizim İzmir'de de serbest bölgemiz var. Oradaki teknoloji altyapısı da son derece önemli. Fiber optik kablolar istenilen yerleri birbirine bağlıyorlar. Fakat bunların bir özelliği yerel ağları bypass etme özelliklerine sahipler. Herkese her şey eşit olarak gitmek zorunda değil. Teknoloji buna da olanak sağlıyor. Mesela Londra'da 125 kilometrelik bir fiber ağ, Birleşik Krallığın uluslararası telekomünikasyon trafiğinin %20'sini taşıyor. Son derece korunaklı bölgeler ve sonuçta olan şu olmaya başladı. Herkes kendi hizmet ağını seçen müşterilere daha iyi hizmet veriyor. Ve bu hizmetler artık iyice nişleşmeye başladı. Mesela İsveç'te, Kaliforniya'da, Amerika'da isteyen yeşil elektrik jeneratörlerine kayıt olabiliyor. Değişik alternatif ağlara üyelik sağlanabiliyor. Güvenlikli siteler var. Onlar kendi içlerinde de bu altyapıyı özel olarak sağlayabiliyorlar. Yani illaki belediyelere, yerel yönetimlere falan dahil olmak zorunda değiller. Birçok alternatif var. Güvenlikli siteleri zaten biliyoruz. Güvenlikli sitelerde bir de şu oluşmaya başladı. Özellikle Brezilya, Latin Amerika bölgelerinde önemli gördükleri kapalı sitelerden direkt yollarla havaalanına bağlantı kurulmaya başlandı. Ve burada da insanlar paralı yoldan o şekilde erişebiliyorlar. Şimdi bunları anlattık. Demiyorum ki İzmir'de bunlar <laughs> böyle ama biz nereye gidiyoruz diye de bir kendime sormak istedim. Tabii ki de bu küresel sermaye, binalar dediğim zaman Bayraklı bölgesi aklımıza geliyor. Dışarıdan, karşıdan çekildiğinde gayet bir silüet oluşmuş, çok katlı binalar var. Oralarda başka bir şey oluyor diye düşünüyoruz. Evet, doğru. Ama biraz daha yakınlaştığımızda, burayı herkes biliyor zaten. Şunları görebiliyorsunuz. Tamamen ayrı, bölünmüş, parçalanmış bir coğrafyayla karşı karşıyayız. Sonuçta buradaki olan her türlü altyapı burada var mı? Yok. Olabilir mi? Evet. Ama bunların eşit olmaması kentli olmanın da kendisini sorgulatan, kavramı da sorgulatan bir şey. Sonuçta kentli olmak belli böyle paketlenmiş yatırımlarda yaşamak mı yoksa kentin içine yayılmak mı? Ben sizleri bu soruyla bırakmak istiyorum. Teşekkür ederim.